Merhaba arkadaşlar, Tülay'ın Marifetli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü yazmamız düz siyah yazma üzerine başlayacağız modelimizi. Güzel, sıralı, zarif bir model. İnşallah siz de beğenirsiniz. Önce bir de hatırlatmalarımı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Videolarımı da izledikten sonra beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın bana destek olmak için. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Şimdi hep birlikte başlayalım. Bir de kullandığım ipleri göstereyim hemen. Şöyle bir siyah kullandım. Altın Başak siyah. Markamız Altın Başak. Şöyle bir pudra rengi kullanacağım. Altın Başak renk numarası dört yüz kırk. Şöyle bir rengim var. Bu da Altın Başak renk numarası altı yüz kırk dokuz. Bir de şöyle güzel bir su yeşilim var. Yabalı marka dokuz yüz kırk bir numara. Hemen iplerimi şöyle kenara alayım. Şimdi Bismillah deyip başlayalım. Evet, şöyle bir önce yeşilli. Ben şöyle zürafasını yaptım. Önce zürafası şart bu modelde. Şu su yeşili ipimizle şuraya başlayalım arkadaşlar. Şöyle net görünüyor herhalde. İnşallah siz de beğenirsiniz. Hep birlikte yaparız. Bir tane hemen zürafa yapıyorum buraya. Tekrar içine döndüm. İçine batarak şöyle üç tane pırpır yapalım. iki. Bir sonraki zürafaya geçtim.
Bir tane daha yapalım. Şu ortada üç tane yaptım. Üçüncünün içine tekrar batıyorum. Yani iki tane boş kalıyor ortada. Üçüncüye tekrar üç tane pırpır yine buraya da yapacağım. Daha sonra bu pırpırları birleştireceğiz. Şöyle badem gibi olacak, tek tek yan yana şöyle renklerle dizilecek. Desenli yazmalara da yapabilirsiniz. Mutfak havlusunda da güzel olur bu model. Ben hemen şu ipimi keseyim şuradan, şu başlama ipimi. Modelimi şöyle bir çevirdim bu tarafa. Sonki yaptığım pırpırın tepesine batarak, pırpırların hepsine tek tek batarak birer tane zürafa yapıyoruz. Hemen bir sonraki pırpırlara şöyle bir geçiş yaptım. Arada bir tane zürafa bırakacak şekilde şöyle tekrar bu tarafa döndürdüm şöyle. Şimdi eksilterek her sırada birer tane eksilmiş olacak. Bir tane zürafa kalana kadar devam edeceğiz bu işleme. Bir tane daha yaptım. Hemen sonki yaptığım zürafanın içine batarak şöyle yavaş yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yeni öğrenen arkadaşlar için.
Evet, iki tane zürafaya düştük şu anda. Hemen bu tarafa döndürdüm şöyle. Yine sonki yaptığım zürafanın içine batarak bir tane zürafa yaptık tepede. Şöyle modelimizi tamamlamış olduk bu bir tanesini. Hemen içine de bir tane düğüm yapayım şu tepesine. Şöyle olacak. Bu ipimi kesiyorum. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bir tane de pudra renginden başlayalım hemen. İpimi ayarlayayım. Şöyle bir tane boş bırakacağım burada. Şu zürafayı ikinciye hemen ipimizi düğümleyelim. İpi düğümledikten sonra aynı işleme burada da devam edeceğiz. Yine üç tane pırpır yapacağım. Şöyle bir, hemen ikinciyi de yaptım. Üçüncüyü de yapıyoruz. Şöyle üç pırpırı tamamladık. Bir sonraki zürafaya geçtim. Bir tane daha yaptım. Üçüncü zürafanın içine tekrar döneceğiz. Evet. Üç tane de pırpır burada yapacağım bu zürafanın içinde. Biraz önceki gibi şu pırpırları tekrar birleştireceğiz yukarıda. Güzel bir model. Şöyle, evet, üç tane yaptım. Hemen şu ipimi keseyim ben. Şuradan başlama ipimi şöyle diğer tarafını çevirdim.
Siyahın üzerinde yapayım, açık renk olduğu için. Bir, şöyle hepsini birleştireceğiz. beş tane zürafa yap-, yapacağız arkadaşlar. Şu ilk sırada beş tane olacak. iki, pardon dört, beşinciyi de yaptım. İlk sırayı böyle yaptım zürafalarla. Şimdi birer tane eksilterek devam edelim. Diğer tarafını hemen çevirdim. iki, hemen bu tarafa şöyle. Evet, şimdi üç tane oldu zürafalarımız. Hemen bir tane daha yaptım. Şöyle üçü tamamladım. Şimdi bu sırada iki tane olacak. Yine eksiliyor birer tane. Her sırada birer tane eksilttik. beş ile başladık. bir ile bitireceğiz. Şöyle hemen son zürafayı da yapalım burada. İçine de tekrar bir düğüm yapıp şöyle. Evet. Bu rengi de tamamladık. Hemen ben daha sonra birkaç tane daha yapacağım. Şimdi üzerinin kontrolünü beraber yapalım. Şu yaptığımız iki tanenin siyahla kontur yapacağız. Şimdi açık renkte gösterelim. Evet, siyah ipimizi aldık. Şu ilk pırpırın içine şöyle hemen bir düğüm yapalım burada. İlk pırpırın içine önce bir düğüm yaptım.
Hemen sırayla her zürafanın içine bat, batarak şöyle bir kontur yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Bir sonrakine. Bu modeli de gösteren şöyle bir konturu oluyor. Hem şu bademler birleştiriliyor kontur yaparken hem de daha gösterişli bir hale getiriyor. Şöyle. Tam şu anda tepedeyiz. Bir tane daha hemen düğümün soluna yaptık. Bir tane de sağına şöyle. O biraz bombeli oldu. Hemen onu küçültelim. Evet. Şimdi yine bütün zürafalara batarak şu kenardaki tek tek aşağı doğru ineceğiz. Evet. Şu sonki pırpırın içine de indim. Şöyle pırpırdan başladık. Bu pırpırda bitireceğiz. Hemen bu ipimi kesiyorum. Şimdi bu diğerine geçiş yaptım. Diğer bademe şöyle arada hafif bir boşluk bırakarak şöyle yanaştıracağız arkadaşlar. Birbirine eklemiş olduk şöyle. Tekrar diğer zürafalara tek tek batarak böyle devam edeceğiz. Önce renkli kısımlarını yaptığımız için en sonda bu konturla hepsini birbirine bağlayacağız arkadaşlar. Ben şu anda iki tane de gösterdim. Siz daha önce yapacağınız renklerle hepsini sıralarsınız şöyle. Ondan sonra konturla şöyle birleştiriyoruz. Evet, ben burayı da tamamlayayım. Bir, birkaç badem daha yapıp geliyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, ben şöyle birkaç tane yaptım. Ana rengimiz üç tane. Şöyle göstereyim. Onun tekrarı diğerleri de. Şöyle devam ediyor. Ben bu kadar yaptım. Bir de böyle şöyle göstereyim.
Gayet güzel oldu. Zarif bir model. İnşallah siz de beğenirsiniz. Beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Videolarıma beğeni yapmayı, abone olmayı, desteklerinizi bekliyorum. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.